R X J S kütüphanesindeki filtering operatörlerinden devam edelim. Bu operatörlerden ilk inceleyeceğimiz audit operatörü. Gelin şimdi neymiş ne değilmiş bakalım. Arkadaşlar, audit operatörü birçok operatöre benzeyecek. Bunu sonraki süreçlerde göreceksiniz. Ee, bir süre için observable akışındaki değerler üzerinde işlem yapmamıza izin veren ve ardından en sonuncu değeri yayınlayan bir operatörden bahsediyoruz. Hocam bu ne demek? Şimdi elinde bir observable nesnesi var ve bu nesne üzerindeki akan değerlerde sen auditle operasyon gerçekleştiriyorsan buradaki o audit araya girdiği anda ilgili akışı durduracaktır. Haliyle bir süre zarfında sen bu akışı durdu-, durdurduktan sonra artık mevcudiyette hangi data varsa ondan devam edecektir. Buradaki akışa bakın, audit'i soktuğumuzda araya e, audit diyelim ki bir saniye boyunca bekledi. Bu bir saniyeden sonra artık akışta hangi değer varsa oradan devam edecek. Yani burada araya girdiği andan devam etmeyecek. Hangi değer en sonuncuysa yeni sonuncu olandan devam edecek. Bunu gelin şöyle örneklendirelim. Ee, şimdi şöyle bir örnek üzerinden gideyim arkadaşlar. E, const diyelim. Bir tane observable oluşturuyorum. Ve bu, bu observable interval ile arkadaşlar bir saniyede bir tetiklensin. Hemen interval'ı da yukarıya ekliyoruz. Şimdi burada şöyle bir çalışma yapacağım. E, normalde ben bu observable'a subscribe olup bir observer bağlarsam eğer her bir saniyede bir bunun tetiklendiğini göreceğiz. Neden gelmiyor? Heh, şöyle gelelim. Data diyelim. Console nokta log diyerek ekrana yazdıralım. Şimdi arkadaşlar bakın. Oluşturmuş olduğum bu observable her bir saniyede bir tetikleneceğinden dolayı şöyle görüldüğü üzere birazcık bilgisayarda yavaşlık var, bekleyelim. Görüldüğü üzere bir saniyede bir tetiklenmekte. Şimdi ben burada şunu yapmak isteyebilirim. Elimde bir akış var. Bu akışta audit araya girip e, bu bir saniyede iki saniye bekleyip var olan değer, değer üzerinde işlem yapmak isteyebilirim. Haliyle bakın observable diyorum. Pipe diyorum. Pipe'la araya audit'le giriyorum. Audit'i kullanabilmemiz için R X J S Operators dizinin altındaki audit parametresini düzeltiyorum. Operatörünü bu şekilde import etmemiz gerekiyor. Ardından e, audit yazdıktan sonra şimdi burada şu şekilde bir çalışma yapacağım. Tekrardan interval diyerek örneğin iki saniye burada bekle diyorum. iki saniye sonra bakın pipe'da olduğumuzdan dolayı başka bir dönüşüm yapacağım. Yani burada bir başka operatörü devreye sokacağım. Tabii şöyle pipe'a gelelim. Map diyorum, dönüşüm yap diyorum. Örneğin mevcut değer hangisi o anki x artı işte e, değeri de gibi. Bu şekilde bir dönüşüm yapalım. Map'i de arkadaşlar buraya eklememiz gerekiyor kullanabilmek için. Dolayısıyla burada yeni bir observable oluşturmuş oluyoruz. İşte oluşturulan bu observable'ı da const diyerek O B S iki isimli bir sabitle referans ediyorum. Ardından O B S iki nokta subscribe diyerek datamı yazdırıyorum. Bu şekilde çalıştırdığımızda bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz datalarımız gelmeye başladı. Şimdi normalde elimdeki observable her bir saniyede bir yayın yapmakta. Lakin bu yayınlarda biz audit'le araya iki saniye sokmaktayız ve ilgili yayının sonuncu değeri neyse oradan devam etmekte. Yani biz bir ile başladık. Birden sonra iki saniye soktuğumuzda araya görüldüğü üzere ikinci değeri getirdi. İkinci değerden bir saniye sonra beklediğimizde üç, iki saniye daha eklediğimizde beşinci değere çıkacaktır. Yani iki saniye buradan, bir saniye de buradan, totalde üçer üçer artarak gidecektir anlayacağınız. Dolayısıyla bu şekilde bir çalışma yapmanız gerekiyorsa audit'i kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki anahtar nokta şu. Akıştaki gelen dataların arasına belirli bir zaman durdurma işlemi yapıyorsunuz zamansal açıdan ve bu işlemi yaptıktan sonra akışta en sonuncu değerden devam etmek istiyorsanız audit'i kullanabilirsiniz. Buradaki e, yapılanmayı daha sonraki operatörlerde daha net anlayacaksınız. Çünkü araya belirli bir zaman soktuktan sonra akışta kalan ilk değerden devam etmek istiyorsanız farklı operatörlerimiz gelecek. Dolayısıyla audit burada bu şekilde bir davranış sergilememizi sağlıyor. Sonraki operatörlerimizde görüşmek üzere diyelim.